Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ankaralı kardeşiniz İlhami. Arkadaşlar bugün size e, can dostum Angel tanıtmak istiyorum. E, kendisi Amerikan Staff Tiger'dır arkadaşlar. Bir buçuk yaşında. E, yaklaşık bir buçuk yıldır bizimle. E, bir önceki videolarımı görmüş olursanız gel kızım buraya. E, annesi kendi köpeğim. Bu da onun yavrusu. E, kız kardeşi, babası. Hepsi tamamıyla bizdedir arkadaşlar. Secereli bir köpektir Angel. Amerikan Staff Tiger'dır arkadaşlar. Gördüğünüz köpeğim tamamıyla evcimen ve aslına bakarsanız koruyucu bir köpektir. E, sahiplenir, sever. E, tamamen ev için uygun, uysal bir köpektir arkadaşlar. Dediğim gibi onun dışında da e, tamamıyla koruyucu bir köpektir. Çok güzel bir köpek. E, bunun e, Mayıs'ın sekizi ya da dokuzunda, gel kızım buraya, otur. Mayıs'ın sekizi ya da dokuzunda arkadaşlar Angel'ın e, çocukları olacak. Şu an Angel hamile. E, isteyen arkadaşlar Angel'ın e, yavrularından sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, alt tarafa numaramı bırakacağım. E, bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız Angel'ın yavrularından. E, fiyat konusunu orada konuşuruz. Burada vermek istemiyorum. Çünkü çok yorumlar geliyor bununla ilgili. E, fazla tahammülüm kalmıyor arkadaşlar onlara. Gel kızım buraya. Çık. Gördüğünüz gibi evcimen bir köpektir arkadaşlar. Angel tamamıyla uysal ev köpeği. Getir kızım bunu buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Getir de görsün hadi gel. Ver oynayalım hadi. Ver. Hadi gel buraya. Gel. Gel buraya çık. Otur. Otur buraya. Bekle. Bekle. Evet arkadaşlar dediğim gibi e, köpeğim acayip uysal bir köpektir. E, siz de çok seveceksiniz. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Like atarsınız ve yorum atarsınız. İyi ya da kötü. E, bütün yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, Angel'ın yavrusundan sahiplenmek isteyenler e, dediğim gibi bana ulaşabilir. Mayıs sekiz dokuzda yavrularımız elimizde olacak. Allah izin verirse. E, umuyorum ki çok güzel yavrular alacağız. Bir parti öncesindeki kardeşinin yavrularını da çok güzel almış bulunmaktayız. Angel'dan da çok güzel yavrular alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Angel çok güzel bir köpek. Bence yavrularından sahiplenin, kaçırmayın derim arkadaşlar. Acayip uysal, ayrıca de çok koruyucu bir köpektir. Ee, şu an e, Angel'la biraz oynayalım hadi bakalım. Gel babacığım hadi. Bas. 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 Hadi buraya. Bas. Buraya gel. Hadi buraya buraya buraya. Bas. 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 Şu an alamadığı için arkadaşlar bana gıcık yapıyor ver gibisinden. Bir, iki, üç. Aferin benim kızım. Arkadaşlar kanepeyi kıracak gördüğünüz gibi yani. Kızım o kadar da kuvvetli. Başka bir şey deneyelim. Hayır bekle. Hayır. Geç oraya. Geç buraya. Buraya geç. Geç buraya otur.
Otur orada. Bekle. Bekle. Başka bir şey deneyelim arkadaşlar Angel'la sizle. Akşama kadar çok oyun oynuyoruz ama bu arada evimin kapılarını da sizlere açtım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Umarım beğenir ve like atarsınız. Ee, içimiz dışımız bir kardeşiz biz. Ankaralı kardeşiniz. Gayet candan, sevecen, güzel, e, içinde fetne fesatlık olmayan bir kardeşinizdir arkadaşlar. Seveceğinizi umanıyorum. Şimdi Angel'la ufak bir oyun yapalım sizinle. E, komutlarıma göre inşallah uyacaktır. <laughs> Kameranın karşısında inşallah bunlara uyar ama <laughs> çok deneme yaptık. Bunu da yapacağız sizinle. Angel, şimdi kızım bekle, tamam mı? Bak, e, aşama aşama gidiyoruz, tamam mı? Bak, senin olduğun yer bir. Burası iki. E, bu gördüğün üç. Tamam mı kızım? Buraya kadar her şey güzel mi? Canım sen. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Angel e, anladığını söyledi bana. Onunla anlaşıyoruz bu arada. Şimdi onunla bakalım. Ne kadar anladı, ne kadar anlamadı göreceğiz arkadaşlar. Onu bir askıya alalım birazcık. Evet şimdi sinsi gibi yattı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir, iki, üç. Aslan kızım benim, bas. Hadi bas kızım benim. Hadi bas, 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 bas. Bu kadar mı kız? Bas. Bas. Hadi bas. Hadi bas. Hadi bas kızım. Bas. Allah Allah Allah. Bas kızım. Arkadaşlar şu an beni çok zorluyor. Bas. Bas. Bu kadar mı? <laughs> Hadi bas. Bas, tamam. Tamam. Bekle. Bırak. Hayır. Buraya gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar komutlar da gayet güzel. Hani bırak dediğin zaman o komuta uyuyor arkadaşlar. Kesinlikle bırakır yani. E, köpeğimin kanı ırkı çok güzeldir. Bundan endişeniz olmasın. Onun dışında insanı bayağı yoruyor. Yani evde kalıp spor yapmak istiyorsanız bence Angel'la biraz çalışabilirsiniz. Bayağı bir kol kası istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilitlendi şu an bana. Komut vermemi bekliyor. Verelim. Bir. Assa. Assa. Hadi bas. Hadi bas. Bas. <laughs> Bas. Arkadaş bırak. Bırak. Şşş. Tamam. Şimdi onu orada bize yetmiyor arkadaşlar. Uzun askıya alalım. Orada benim belim acıdı. Hadi bas kızım. Bas da görsünler hadi. Bas. Hadi. Bas. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı kız? Hadi. Hadi bas. Bas. Bas kızım hadi. Bas kızım hadi. Hadi bas. Hadi benim kızım. Hadi akıllı kızım benim. Bas. Bas.
Bas. Bas. Arkadaşlar sürüklüyor, o kadar çok çekiyor ki. İnanamazsınız yani. Gayet gördüğünüz gibi kas yaptım yani, yemin olsun burada. Umarım severek, izleyerek, e, gülerek izlediğiniz bir video olur. Dediğim gibi Angel hamile. Tamam kızım bırak. Tamam babacığım bırak. Çık buraya. Çık buraya gel. Çık. Buraya buraya. Şşt. Buraya gel. Al burada burada. Gel buraya. Tamam hadi onu vereceğim gel. Gel buraya çık. Aferin otur. Otur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yoruldum bu arada. Angel mükemmel akıllı bir köpektir arkadaşlar. Kesinlikle çocuklarınıza zarar vermez. Ee, ondan bir endişeniz olmasın. Tabi bu eğitimle de alakalı biraz arkadaşlar. Köpeğimizi çocukluğundan beri yani insanlara karşı kışkırtarak, kediye köpeğe karşı kışkırtarak büyümedik. Kesinlikle tamamıyla evcil olarak e, gönlümüzden gelerek sevinçli, e, sevecen bir şekilde büyüttüğümüz için o yüzden dolayı da köpeğimiz bu şekilde uysal ama onun dışında ayrıyetten koruyucu bir köpek. E, köpeğimden sahiplenmek istiyorsanız arkadaşlar e, alta link bırakacağım numaramı. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı kesinlikle unutmayın. Son bir şov daha yapalım. Angel, bas kızım hadi. Hadi bas. Angel'la evin içinde gördüğünüz gibi böyle oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz şu an tekrardan teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Angel gel kızım buraya gel. Çık öp babayı bir buraya gel. Babayı öp, babayı. Babayı öp. Buraya gel. Öp babayı, öp. Öp de bir görsünler kızım. Şşş. Öp babayı, öp babayı. Aferin, al hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Allah'a emanetsiniz.